Bugün Fortnite benzeri en iyi üç tane mobil oyuna göz atacağız. Hadi o zaman başlayalım. İlk önerim belki de çoğunuzun bildiği bir ve bir LoL arkadaşlar. Oyunu indirmeniz için ortalama üç yüz on dokuz megabaytın bulunması yani gerekiyor ve telefonunuzda ortalama altı yüz ila yedi yüz megabayt arası bir yer kaplıyor arkadaşlar. Oyun birçok yanıyla Fortnite'a aşırı benziyor. Buna çoğunlukla karakterler dahil arkadaşlar. Aynı şekilde oynanış kapsamında da bir hayli Fortnite'a benzeyen online mobil oyunlardan biri arkadaşlar. Listedeki tüm mobil oyunlar maalesef İngilizce ve online bir şekilde arkadaşlar oynanıyor. bir ve bir LoL eskiden offline bir şekilde oynanmasına rağmen firma bunu kaldırmış arkadaşlar. Oyunu kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. on milyondan daha fazla bir oyuncuya sahip. Tabi bunu istatistikler söylüyor. Belki şu anda on milyondan sadece yüz bin kişi oynuyor. Oyun gerçekten harika arkadaşlar. Size tavsiye ederim. İkinci önerim Power Zone Battle Royale arkadaşlar. Oyunu indirmeniz için size ortalama iki yüz seksen sekiz megabayt yani gerekiyor ve oyun telefonunuzda ortalama beş yüz ila altı yüz megabayt arası bir yer kaplıyor. Oyun oynanışı ve grafikleri bir ve bir LoL'e göre çok daha kaliteli ve kaliteli olmasının yüzünden bazı telefonlar bu oyunu kaldırmayabilir arkadaşlar. Oyun ama gerçekten bir hayli Fortnite'a oynanış ve grafik aynı zamanda karakter kapsamında bayağı benziyor. bir milyondan sadece Play Store'da indirmeye geçmiş. Play App Store'da da bir hayli indirmeleri var. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Son önerim listenin en eski oyunu olan Rocket Royale arkadaşlar. Fortnite'ın çıkış yapmasından sonra bilmiyorum birkaç ay sonra mıydı ne miydi, bu oyun arkadaşlar çıkış yapmıştı ve bir hayli tutmuştu. Sadece Play Store'da on milyondan daha fazla indirilmiş. Oynanışta, haritada, karakterde kesinlikle Fortnite arkadaşlar aşırı benziyor arkadaşlar. Oyun aynı zamanda tüm bu mobil oyunları arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Rocket Royale'de arkadaşlar eğer ki telefonunuz diğer iki mobil oyunu kaldırmazsa kesinlikle bu mobil oyunu kaldırır arkadaşlar. Eski bir oyun olduğuna bakmayın, hala güncel tutulmaya devam ediyor ve oyuncu sayısı da azımsanamayacak kadar fazla. Ve evet, Fortnite benzeri üç efsane mobil oyun arkadaşlar size önerdim. Eğer ki videoyu sevdiyseniz like atmayı ve kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok ama çok iyi bakın.